Ver. Merhabalar. Bugün sizlerle hem ekonomik hem pratik köpek kıyafeti yapacağız. Malzemelerimiz şapka. Desen olarak da ben bunu keçe kumaşından yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Bunu da bebeklik yastığımdan aldım. Şöyle böyle kestim. Benim köpeğim beyaz diye koyu renkler tercih ettim. Siz dilediğinizi renk seçebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle kafası için ufak bir çizgi bırakıyorum. Tabii siz şu an görmüyorsunuzdur da ben görüyorum. <laughs> Evet. <clears throat> Kesme işlemimiz başlıyor. İnşallah güzel keserim. Genelde bunu ben birkaç kere yaptım ama şimdi ilk defa sizlerle yapacağım. Siz ölçerek yapabilirsiniz. Ben köpeğimi kafasının boyutunu artık ezberlediğim için sürekli yapıyorum. Burası kafası. Buralar dikilecek. İsterseniz iple dikebilirsiniz. Ben şöyle, bu biraz koyuymuş ama <laughs> aynı rengini bulabilirsiniz. Ya da buna da uyar zaten. Önemli değil rengi. Yün iplikle dikebilirsiniz. Tığla geçebilirsiniz. Ben tığ bilmediğim için <laughs> normal dikeceğim. Şuraları kolları olacak. Şöyle iki taraftan. Şöyle biraz daha aşağıdan. İşte burası zor kısım. Eşit yapmak zorundayız. Şöyle. Şuradan bir çizik atalım. <clears throat> Evet, tabii orayı hesapladık ama <laughs> burayı hesaplamadık. Şöyle. Tamam, burada.
Bitiriyoruz. Ya ben kalemle yapıyorum ama siz sabunla da çizebilirsiniz. Şöyle kestik. Ben Casper'ın ölçtüm. Ona göre kestim. Şimdi dikme işlemi. Kenarlarını dikeceğiz. Ki yani şey olmasın. Ne diyorlar ona? Açılmasın. <laughs> Ben büyük iğne kullanacağım. Çünkü ipi geçirmek için. Ha, kopukmuş zaten. <laughs> Evet, şimdi en kötü kısmına geldik. Ben bunu nasıl geçireceğim? Bir de o var. Hiç de beceremem böyle şey. Elim titriyor. Anne bu kısımda yardım <laughs> edebilirsin. Geçiremiyorum. <clears throat> İpliği geçirdik. Gerçi anneden yardım aldım. <laughs> Şimdi dikmek için tersini çeviriyoruz. Evet, ben şimdi diktim. Ben şunu koyacağım. Buna daha uyumlu bu oldu. Evi düz koyacağım. Bunu da böyle yan koyacağım. Bunu da yeşille yapayım dedim. Ya zaten gözükmeyecek de. Gene de olsun. Evet, bunu <laughs> bu kadarını geçiririm ya. Evet. Evet, şimdi ayarlamamızı yapalım. İlk başta evi yapalım ki şöyle göstereyim.
Bakıyorum nereyi diktim. Ona göre eve geçmediğinden emin olun. Benimki geçiyor gibi, elim değiyor çünkü hissediyorum. Evet, geçmiş. En sonunda bir de üst tarafını atacağım. Evet, bakıyoruz. Evet, evimiz sağlam oldu. Ya ben çok dikmeye gerek duymadım. Zaten her diktiğimde düğüm attığım için sağlam oldu yani. Yani makineye atsanız da bir sıkıntı olmayacaktır. Şöyle iyice yapalım. Evet, evimiz oldu. Ya bu kenarları bırakmak istedim. Daha güzel duruyor. Hepsi böyle yapışmasın diye. Balonu da bir buradan bir buradan yeterli diye düşünüyorum. Diğer tarafları böyle kalsın.
<laughs> Bunun arkasını çok önemsemeyin, zaten gözükmeyecek. <laughs> Bütün balonları dikmek. Ya burayı sadece, ay elime battı, dikin. Diğer türlü başka sağlam olmaz. Ön tarafını sürekli kontrol edin. Geçmiş mi geçmemiş mi diye. Birkaç tane daha atayım ki daha sağlıklı olsun. Ya aslında oldu. Ama ben şuradan da emin olmak için bir tane daha yapacağım. İsterseniz siz yapmayabilirsiniz. Çünkü artık hani yıkandığında falan çıkma yapmaz. Bu arada şöyle bir bilgi daha vereyim. Yani köpek kıyafetlerini dolaba ya da ona ayrı bir dolap için kaldırmayın. Çünkü koku yapabiliyor. Ben bir sepet içine açıkta bırakıyorum. Böylece koku yapmamış oluyor. Yani sonuçta köpek yediği için biraz koku yapabilir. Evet, burası da şöyle şöyle kalsın, çok tatlı oldu.
Evet, şunu hemen kaldıralım. Evet, kıyafetimiz bitti. Şöyle göstereyim ben size. Gayet de güzel oldu. İşlem bu kadar. Ben buna şunu koymayı düşünüyorum. Şöyle. Buna da şunu koyacağım. Şöyle falan çok tatlı olacaktır. Evet, görüşmek üzere. Bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Only seldom I see people alive.